Dostum işlerin nasıl?
Abi elhamdülillah, Allah'a bin şükür çok iyi abi ya.
Maşallah çok iyi. Ben de nereye gitsem çiğ köfte yemeden dayanamıyorum.
Allah
Bir de bak bizim çiğ köfteci Ali Ustam'ın da acılı ayranı var.
afiyet bal şeker olsun abi.
Aynı firma zaten, bayağı ayrancı.
Aynen abi. Aynen abi. Çok talep var abi.
Heh, aynı. Değil mi?
Abi felaket, millet şaşırıyor.
Abi adam yapıyor bu işi ya. Ali Ustam'la bir aile olduktan sonra insanlar uçuyor.
Aynen abi. Allah bin şükür abi.
Maşallah güzel. Sosumuz nasıl?
Mükemmel abi.
Bir deneyeyim mi?
Dene abi.
Şimdi deneyeyim diyorum da yalan söylüyorum. Ben gittiğim yerde böyle oturuyorum. Abi yedikçe yesin geliyor, tamam mı? Yani en az bir porsiyon.
En az bir porsiyon. Afiyet olsun abi.
Parasını öde ha. Bunu da ödersin.
Yok abi, benden olsun abi, canın sağ olsun.
Tamam. Yine yolumuzdayız.
Evet abi.
Doldur yaparsın. Yolum uzun benim.
Tabii paket.
Öbür bayilere gideceğim ya.
Bir kilo hazırlayayım mı şöyle büyük?
Sen bir kilo hazırla. Bir de yeşillik, limon.
Malzeme.